Pelerin kanat Senelerdir gözümüze götümüze sokulan süper kahraman furyasının temel taşlarından olan, oturma organından uydurulduğu adından belli olan bir şehrin, paranın bok olmasından dolayı kendini şehrin koruyucusu sanan zengin, işgüzar bir zübbenin maceralarını anlatan, ama anasını sattımın ne hikayesi 89 yılından beri bitemeyen ve insanda ''La bizim Yozgat'ta şöyle bir eşek arası adam ya da güve adam olsa da kahveden yağ kandili yakıp çağırsa'' hissiyatı uyandıran bu yapımda Bruce Wayne adı bu züppe, ukala, puşt ve bir o kadar da karaktersiz piçin, joker gibi vizyon ve misyon sahibi, deruni ilimlere vakıf ve feleğin çemberinden geçmiş bir abimizi türlü bizans oyunlarıyla nasıl alt ettiğini izliyoruz. Bu vitaminsiz piçin babadan kalma serveti hayvan gibi büyük olunca ya artık var ya parayı kıvırıp kıvırıp götüme sokuyorum. <laughs> Hala bitmiyor. Bak o kadar zenginim. Triplerine girmiş ve gidip iki kostüm bir araba şekil şukul yapıp kendine yarasa adam demiştir. Tabi bu isim içinde de ufak da bir temenni barındırmaktadır. Hacı şimdi ben Götam şehrinin işine yarayacak bir adam olmak istiyorum. Ama bir isim lazım. Ne koyalım? Yarasa adam olabilir aslında. Yani yarasa değil de keşke bir işe yarasa şeklinde hani. Tabi bu geri zekalı bir iki başarılı operasyonun altından alnının akıyla kalkınca götü kalkmış olacak ki insanlar onunla iki kere sohbet edeceği sırada aklınca kendine hayran bırakmaktadır. Suçluları yakaladık mı? He yakaladık. Sen bu gece... Nereye gitti amına koymu? Artık bu iş çok boktan bir hal aldı. Ne diyorsun Gordon? Vallahi hacı ben bir şey diyemiyorum. Bu piçe geçen bir şey soracaktım. Aa işte gene gitti hızını sikteyim. Elbette gün gelir devran döner ve bu Batman balonunu indirmek üzere Joker diye bir baba yiğit Gotham er meydanına çıkıverir. Söylediği her kelimede bir mana ve amaç içeren bu kıymetli şahsiyet kendini hiç kimseye bir türlü anlatamaz ve sonunda paket edilir. Beni istemişsin. Aa geldi. Hadi şey soracağım sana. Eto devri arasında Beşiktaş'a gelecek diyorlar. Ne diyorsun? Yalan. <laughs> şaka şaka. Sakin ol. Dedem hep derdi zaten. Ne derdi? Yarasa ekime... Yaramazsa sikime. Daşak mı geçiyorsun benimle? Seninle daşak geçmem için ağırlıklarının benimkiyle aynı olması gerekir. Bir de bütün yapım boyunca dikkat ettiğimiz bazı mantık hataları var ki insana bu senaristin mantığını eşekler atlasın dedirtiyor. Koca devletin savcısı otu boku yaz oturaya bakıyor hacı. Geldi çıktı oraya ben Batman'im Hari tutuklayın amına koyayım gidek dedi Başladığınız adamı götürmeye Ulan koskoca şehrin en önemli hukuk adamı Batman olmaktan tutuklanmış Batman'la Batman öyle Kasımpaşa canavarı falan değil yani 40 araçlık konvoy yapıyorsun da Kavşağa gelince Aa burada yanan bir kamyondan barikat yapmışlar <laughs> Hadi battı çıktıya girelim de Joker bizi siksin. Kafasıyla aşağı dalı veriyorum. Lan sen devletsin, polissin. Kıçı kırık ambulans bile acil durumlarda ters yöne giriyor. Geçsene şurada ters şeritten. Lan o kamyon orada yanarak barikat için bırakıldıysa var işte işin içinde bir bokluk. Bizim Angut Batman de çok büyük kanun adamı, iyilik timsali, sevgi pıtırcığı ya. Herif dikilmiş karşına. Ez beni lan diyor. O da son raddaya kadar motoru üzerine sürüp son anda ah kanunlar deyip kırıyor ya direksiyon. Motor da öyle pizzacı motor değil ha. Baya bizim Suriye sınırına salsan işi de temizler. Afrika'da orta büyüklükte bir ülkede tek başına devrim yapar. Orada adamı esse mevzu bitecek. La o kadar fırsat geçiyor elinize. Siz malsanız Joker ne yapsın? Bir de şu herifin her sahnesinde suratına bakmaktan dediklerini dinlemeyen, alt yazıyı okumayan bir biz değiliz herhalde. Tipe bak. Bunu BTG, YSL, BD, Kovder'e şikayet etmek lazım. Ulan Batman bütün yapım boyunca Joker'dan daha fazla insana zarar vermiştir. Tünel sahnesindeki patlamalar, inşaatta polisi dövmeler falan. Adam ortalığı dağıttı la. Kısacası Batman dediğin gülüm doğuda kalır ülkende. Yarasa gatıma, yaramazsa ekime temalı. Bu yapım bizim için. yaramazsan yara ama yar yaramazsan yara ama zaten merhem olmazsın sen götamdaki yara ama yaramazsan yara ama yar yaramazsan yara ama joker gibi delikanlıyı yedi bizim yarasa yaramazsan yara